Dua, dualarımız, dualarımız babamla beraber. Allah şifa nasip etsin.
Burası bu anlamda eğitim anlamında seviye alacak. Soğuk bir günde temel atmıştık.
Tabii Mimar Sinan Şifa Mahallesi'nde hep şunu konuşuyorduk. Ee, bizim tekli eğitime geçebilmemiz için en önemli Mimar Sinan Şifa Mahallesi'ndeki okullarımızın sayısını artırmak ve mahallesinde iki okul planlıyorduk. Bir tanesini dere kenarındaydı, onu şimdi temelini atacağız. Karşı tarafa alındı Barış Manço'nun. E, temelini atacağız orada.
Ben bu konuda gayretlerinden dolayı Milli Eğitim Teşkilatımıza ve Tuzla Belediye'mize teşekkürlerimi bildiriyorum. Bu hizmetler neticede mahallemizdeki insanlara bir kazanımdır. Onların hayatına bir refah artışıdır.
Bir soğuk kış gününde atılan temelin bugün güzel bir Ramazan-ı Şerif'te bir yaz havasında, yaz tadındaki bir havada da inşallah açılışını gerçekleştirmiş olduk. Pandemi süreci sonrasında da inşallah cıvıl cıvıl çocuklarımıza hizmet verecek olan bir okul açılışındayız. Biraz sonra bir temel atmaya geçeceğiz. Bu otuz iki der, yirmi dört derslikli bir okul. Biraz sonra bir on altı derslikli bir okulun da temelini atacağız. İnşallah biraz önce kararını verdik. Bir ana sınıf açılışıyla beraber Mimar Sinan Şifa Mahallesi'nin tekli eğitime geçmesinin onurunu yaşayacağız. Bir de sınır ötesi hareketle de şimdi inşallah Çayırova sınırının hemen bizim sınırımızdaki Çayırova e, sınırlarında bulunan bir alanda da lise yapımıyla beraber okul problemimizi, eğitim problemimizi Mimar Sinan Şifa'da çözeceğiz. Hayırlı olsun diyoruz. Hem ilçemize hem mahallemize Mimar Sinan ve Şifa'ya hem ilçemize hayırlı olmasını, ülkemize hayırlı olmasını diliyor. E, hayırlı güzel eğitimlerin olması için Milli Eğitim Müdürlüğümüze emaneti teslim ediyoruz.
Tabelasını astık. Ee, aynı zamanda birazdan da e, yine belediyemizin e, bize bu konuda ciddi desteği olduğu bir e, temel atma töreninde gerçekleştireceğiz. Yine yeni eğitim tesisleri, yeni eğitim alanları kazandırmak için kurumlarla beraber koordine içerisindeyiz. Paydaşlarımıza, vatandaşlarımıza, öğretmenlerimize, çocuklarımıza bu güzel yatırımların hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Eğitime olan öneme, eğitim yatırımlarının Tuzla'ya kazandırılması noktasında yapılması gerekenleri yapmaya gayret ediyoruz. Az önce bir okulumuzun tabela asma törenini gerçekleştirdik. Şu anda da buraya kazandıracağımız bir okulun geleceğimiz çocuklarımız, yarınlarımızı oluşturan çocuklarımızın iyi bir eğitim alması için canla başla çalışıyoruz.
Manço İlköğretim Okulu'nun tam karşısında on altı derslikli bir e, okul e, temelini atmak üzere buraya da toplandık. Şu anda yapılacak olan bu on altı dersliklik e, okulla birlikte aradaki yolun kaldırılmasıyla okula birleştiği anda hem güvenlikli hem de ek bir bina şeklinde hizmete girdiğinde e, ikili eğitim yapan okulumuzun tekli eğitim yapma fırsatını da tanımış olacak. İnşallah e, Mimar Sinan Şifa Mahallesi'ndeki biraz önce açılışını yaptığımız okulla birlikte tekli eğitime geçmiş olmanın gururunu yaşayacağız. Tuzla'mızda e, ilçe Milli Eğitim Müdürümüz ve şube müdürlerimizle de hep konuştuğumuz konuda hep bu oluyordu. E, tekli eğitime geçmek için uğraşıyoruz. İnşallah e, biz e, tekli eğitime geçmiş ender ilçelerden birisi olmak istiyoruz. E, eğitim öğretim önemli. Tuzla'nın geleceğini on beş yirmi yıl sonrasını, otuz yıl sonrasını da eğer düşünüyorsak geleceğe dair yapmamız gereken önemli şey eğitime yatırım yapmak. Biz eğitime önem vermeye çalışıyoruz. Eğitim ordumuz, Milli Eğitim Müdürümüze, öğretmenlerimize, okul müdürlerimize de yürekten teşekkür ediyorum. E, bu işbirliğini hep birlikte ortaya koyduk ve Tuzla'mızda, eğitim kenti Tuzla'mızda ilk öğretimden yüksek öğretime kadar tüm yatırımlarda biz de yerel yönetimler olarak elimizden geldiğince olmaya çalışıyoruz. Hayırlı olsun diyorum.